Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir Trabzonlu olarak yaşadığım kültür şoklarından bahsedeceğim. Şimdi ilk öncelikle fışkı. Şimdi şöyle, ben mesela şey diyorum hani fışkıya, yesin fışkı. Ben bir ara bir arkadaşım var benim. Bu arkadaşım büyük ihtimal bu videoyu izleyecek. Ve bu arkadaşım burjuvazi bir ailesi var. <laughs> Büyük ihtimal kızacak bana ama bu burjuvazi ailesiyle biz bir gün Monopoly oynuyoruz. Ve bu arkadaşım benim karşı takımda ve oyunda bana yanlış bir hamle yaptı. Ve ben kendisine dedim ki yesin fışkı. Yani fışkı yesin. Ailesi böyle yaptı. Fışkı ne demek? Yani ne anlama geliyor falan. Ben de dedim ki yani hiç kimse fışkının ne olduğunu bilmiyor falan. Orada bir kültür şoku yaşadım. Dedim Trabzonluyum ya. <laughs> İkinci olarak bayır. Şimdi şöyle bizim orada bayır yukarı derler. Mesela bayır yukarı çıkıyorum. Ben mesela İstanbul'a geliyorum bazen, gidiyorum. Atıyorum ne bileyim Samsun'da ya da İstanbul'da, bazen İzmir falan, Muğla. Ve her oraya gittim mesela bir yokuş çıkıyorsam diyorum ki bayır çıkacağım falan. Yani bayır yokuş demek aslında. Ama mesela geçen ben Kadıköy'de bayır yukarı çıkıyorum dedim diye zorbalandım. Dediler ki bayır ne demek? Ben de dedim ki ya yokuş yani. Biz bayır diyoruz. Üçüncü olarak kolay gelsin. Şimdi bu biraz benim sorguladığım bir şey. Bir ara ben Muğla'da Marmaris'te bir Starbucks'taydım. Kahve aldıktan sonra kasiyere dedim ki teşekkür ederim, kolay gelsin. Kasiyer böyle yaptı. Kolay gelsin mi yaptı, böyle bir sessiz şekilde söyledi. Ve ben bu kahve alma alanı var ya, bekleme yeri, oraya geçerken yanındaki diğer baristeye şöyle dediğini duydum. Hani bana kolay gelsin dedi falan. Hani sen bir hizmet sektöründe çalışıyorsun ve bir iş yapmışsın benim için ve ben de kolay gelsin diyorum. Bu yani Türkiye'de genel bir şey değil mi? Yani ben mi yanlış düşünüyorum arkadaşlar? Bence genel bir şey. Yani bir yerden çıkarken kolay gelsin denir. Dördüncü olarak ağız. Şimdi şöyle ben şimdi Trabzon şehrinde büyüdüğüm için benim ağzım yok. Ama bazen tabii sinirlenince çıkıyor. Bazen ağzımdan kaçırdığım da oluyor. Mesela ben bir ara arkadaşıma dedim ki koyayım külek kafaya odun. Bana sanki Afrika'dan bir dil, yani Zimbabwe'den bir dil söylemişim gibi baktılar. Halbuki anlaşılmayacak bir şey yok. Mesela koyayım o külek kafana odun, yani geri zekalı gibi bir şey yani. Mesela bir ara bir arkadaşım <laughs> önümden gidiyor. Ben ona dedim ki yaba kötü. Şimdi Trabzonlar ne dediğimi anlamıştır. Ama mesela arkadaşlarım dedi ki ne diyorsun kanka falan. Ben dedim ki yani göte bak. Yani maşallah. <laughs> Mesela yani en basitinden ne diyorsun diyorum mesela. Anlamıyorlar. Ya abi anlaşılmayacak bir şey yok, gayet kolay. Beşinci olarak hamsi kolonyası. Ben hamsi kolonyasını çok seviyorum. Hamsi kolonyasının kokusu çok güzel. Ve hayır, hamsiden yapılmıyor. Hamsi yedikten sonra ellerimizi sıkıyoruz.